Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nin güzeli Sıla Türkoğlu'ndan yine sizler için çok güzel görüntülerini getirdim. Sıla Türkoğlu kaç haftalarda diyelim, belki de kaç günlerde bizi kendine hasret bırakıyor. Yeni görüntülerini ve projeleriyle ilgili hiçbir paylaşım yok. Bu yüzden hayranların en çok istediği ve sevdiği, en çok izlenen, geçmişte olsa, eski de olsa görüntülerini ve fotoğraflarını getirdim. Herkes Sıla'yı sevdiği için umarım bu görüntüleri de yeniden merak konusu olacak. Sıla Türkoğlu'nun yeni projesi biliyorsunuz bu yakınlarda müjdesini verdi. Yoğun iş ilgili olabilir ki biz sosyal medyada henüz o reklam görüntülerini göremedik. Evet arkadaşlar, yeni paylaşımlar görür görmez sizlerle paylaşacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada da söyleyeyim size, Kızılcık Şerbeti'nin 3. sezon finalinin vakti belirlendi. Evet, 30 Mayıs'ta biz Kızılcık Şerbeti'nin sezon finalini izleyeceğiz. Hiç beklemedik bir sezon olacağı söyleniliyor. Diziden çıkanlar.